Merhaba arkadaşlar. Çocuklar, bugün sizle beraber üslü ifadeleri öğreneceğiz. 6. sınıfız bu arada. Kalemimiz, silgimiz hazır zaten. Şimdi 6. sınıf matematik üslü sayılara ilk başta hızlıca bir girelim. Şöyle bir örnek verdim. A üssü B. Burası A taban oluyor arkadaşlar. B de üs oluyor. Kısacası kuvvet diye de adlandırabilirsiniz. Mesela diyelim örnek verelim bir tane. Nasıl bu üslü sayıları nasıl yapılacağıyla ilgili bir örnek verelim. Örnek 5 üssü 2. 5 ile 5'i çarpıyoruz abi. 25 ediyor zaten. 5 ile 5'i çarpıyoruz, 25 ediyor. Sakın böyle 5 üssü 2 dediğimizde 5 ile 2'yi çarpmıyoruz. Yanlış bu zaten. Yanlış işareti. 5 üssü 2 derken 5 ile 5'i çarparsak bu doğru oluyor. Şimdi size okunuşlardan biraz bahsedeyim. 2 üssü 2 nasıl okunur? 2 üssü 2 de okunur ilk başta zaten. 2'nin karesi diye okunur. 2'nin ikinci kuvveti şeklinde okunur. Böyle 3 tane okuma şekli var arkadaşlar. Örnek soru verelim bir tane mesela. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Bu nasıl yazılır arkadaşlar? Tabii ki de 5 üssü 4 diye okunur. Burada da 7 üssü 3 de vermiş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. 7 çarpı 7 çarpı 7. Böyle yazılıyor. Çarpma sembollerinden biliyorsunuz tabii ki de böyle bir sembol var. Ama şöyle nokta şeklinde de gösterebilir arkadaşlar. Nokta. Böyle de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sorulara geçiyorum ufak bir. Ondan sonrasına bakacağız şimdi. Sorular 5 üssü 3. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz tabii de şöyle 5 çarpı 5 çarpı 5. Sonucunu söyleyelim. 125 ediyor. Açıklamayanlar söyleyeyim. 5 kere 5 125. 125 kere 5 de 125 ediyor arkadaşlar. 2 üssü 4 kaç ediyor arkadaşlar? Tabii ne yapacağız? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bunları çarpıyoruz. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 ediyor. 10 üssü 3 arkadaşlar. Ne yapacağız burada? 10 çarpı 10 çarpı 10. Sonucu ne yapıyoruz arkadaşlar? 10 kere 10 100 ediyor. 100 kere 10 da 1000 ediyor. Çok kolay. 6 üssü 2 yapıyoruz. Kolaydan başlıyoruz çocuklar. 6 üssü 2 6 çarpı 6 ediyor. Yani kaç ediyor? 36. 3 üssü 3 diyoruz. Şimdi böyle yapılıyor. 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 kaç ediyor zaten? 9. 9 kere 3 de 27 ediyor arkadaşlar.
Diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi size örneklerimiz var. Üslü sayılarla ilgili hepsi. 1'in her kuvveti 1'e eşittir arkadaşlar. Niye biliyorsunuz mu? 1 üstü 1000. 1000'e eşittir. Çünkü 1 çarpı 1 kaç eder zaten? 1 ediyor. Değil mi? O yüzden birin her kuvveti 1 eşittir. 1 çarpı 1000, 1000 ediyor. 1 çarpı 1 üstü 1000 1 ediyor. 1 üstü 8 1 ediyor. 1 üstü 10 1 ediyor. Bu şekilde gösterebilir. Üstü 1 olan sayı kendisine eşittir. 7 üstü 1 7'ye. 18 üstü 1 18'e, 19 üstü 1 19 arkadaşlar. Hepsi aynı şekilde. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. 7 üstü 1 kaç eder? 7 eder. 1 üstü 19 kaç eder? 1 eder. Bunlar niye zaten biliyorsunuz. 1'in her kuvveti 1'e eşittir dediğimiz için burada da üstü 1 olan sayı kendisine eşittir dediğimiz için 10 üstü 1 de tabii ki de 10 eder. Sıfırın her kuvveti 1'e eşittir arkadaşlar. Niye biliyorsunuz mu? 10 üstü 0. Bu lise şeyinde, lise düzeyinde öğrenirsiniz bunları arkadaşlar. Şimdi biraz beyin yakıcı bir konu olduğu için sıfırın her kuvveti 1'e eşittir diyor. 10 üstü 0 tabii ki de 1'e eşittir. 100 üstü 0 1'e eşittir. 10.000 üstü 0 1'e eşittir arkadaşlar. Peki bu konuları öğrendik. Zaten şöyle iki sayfamız var. İkisini de anlaya anlaya yaptık zaten. Peki şimdi bir soru daha yazıyorum şu tükenmez kalemimde. Bir soru daha yazacağım şimdi size. Arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kaç ediyordu arkadaşlar? Tabii ki de 1 ediyor. Demiştik zaten. Sıfırın her kuvveti 1'e eşittir. Peki şimdi normal bir sayı örneği vereceğim. Birkaç tane. Bunu da yapıp şeyimizi bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikisini yapıyoruz. 5 üstü 4 kaç ediyor? Zaten 5 üstü 3 125 ettiğine geliyor. 5 üstü 4 de 625 ediyor. 2 üstü 2 2 kere 2 4 arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük örneklerimiz bu kadardı. Bugünkü arkadaşlar kusura bakmayın veda yapamadım. Ama size 5 dakikada üslü sayıları nasıl yapacağınızı gösterdim. Bir like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.